Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Bayrağı ortaya alın. Bağla. Kenara kadar.
İstiklal Marşı. Sayın misafirler, sancağın altında olursanız daha iyi olur. Hiç olmazsa İstiklal Marşı'nda da toplu bir sesli İstiklal Marşı okumuş oluruz. Lütfen. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sayın misafirler, günün anlamını belirtmek konuşmacı olarak Sayın Doktor Önder Aksu'yu mikrofona davet ediyorum. Alkışlarınızla Sayın Önder Aksu.
Sayın Başkanım buyurun.
Sevgili kardeşlerim, her zamankinden daha çok bir arada olmamız gereken zamanları yaşıyoruz. Bizler bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Ve gerçekten de ülkemize, cumhuriyetimize sahip çıkmalıyız. Bu görev evvela Karapapak Türklerine aittir. Cumhuriyeti ve ülkemizin üniter yapısını ve toprak yapısını korumak Karapapakların birinci görevidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elbiseleri hakidir. Tekrarlıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elbiseleri hakidir. Karapapakların derileri hakidir. Bizler her zaman bu sancağın altında ulusumuz, toprağımız ve özgürlüğümüz tehlikeye düştüğünde bu sancağın altında her zaman biriktik. Gerekirse bir daha birikiriz. Hepiniz bu davete icabet edip geldiğiniz için hepinizi seviyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, aramızda ta Bursa'dan kalkıp gelen, özellikle terekeme olan iş adamı, medya sahibi, Anasiyat Genel Başkanı Sayın Eyüp Kutlucan da aramızda, kendilerine hoş gelsin diyoruz. Ayrıca yıllardır İstanbul'da emeği geçen, özellikle Doğu Anadolu bölgesindeki dostlarımıza yardımcı olan eski belediye başkanımız Gürbüz Çapan da aramızda, ona da hoş geldin diyoruz. Yine Terekeme Karapapak Kültür Derneği Başkanı da aramızda. Sayın Selda Nurçankay'ı da ben Sayın Doktor Önder Aksu'ya plaket vermek için kendilerini buraya kadar davet ediyorum efendim. Karapapak Türkleri demir dövme şenlikleri için size bir armağanımız var, bir plaketimiz var. O pl- plaketi biz size vermekle gurur duyacağız efendim.
O gurur bana ait. Çok teşekkür ediyorum derneğinizin. Zaten beraberiz hep. Bizim Biz de zaten derneğin yanındayız. Dernek de bizim yanımızda. Şimdi tabii buradaki kardeşlerimin hepsinden derneğimize üye olmalarını, derneğe sahip çıkmalarını hasreten istirham ediyorum. Derneğimize sahip çıkalım, kültürümüze sahip çıkalım. Dolayısıyla kendi kendimize sahip çıkalım. Onun için lütfen derneğe üye olalım. Mümkün mertebe. Elimizden geldiğince. Saygılar sunuyorum. Ben teşekkür ediyorum bu güzel armağan için. Gerçekten benim için büyük bir onur oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Beni sevindirdiniz. Allah da sizi <laughs> sevindirsin. Evet. Bu biz böyle bir Anadolu çocuğuyuz. Biz Kafkasyalıyız, dağlıyız. Yüreğimizden nasıl geliyorsa öyle konuşuruz. Kim ne derse desin. Buyur.
Ben size teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Şimdi programımızın formatı icabı sayın büyüklerim eğer konuşmak isterlerse kendilerini mikrofona davet etmek istiyorum. ANASİAD Genel Başkanım, konuşmak isterseniz buyurun, birkaç cümlede sizden biz alalım. İstanbul İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mustafa Bey de aramızda. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Tamam efendim. Aynı zamanda Terekeme Karapapak olan Genel Başkanımı da ben buradan kutluyorum. Derneğimizin her zaman yanındadır. Bunun için de kendilerine e, teşekkür ediyorum efendim. Sayın Başkanım buyurun.
Evet, e, adım Eyüp Kutlucan, Bursa'dan geliyorum. ANASİAD, kısa adı Anadolu Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanıyım. Terekemeyim, Muş doğumlu Bursalıyım. Sizinle Terekeme ve Karapapaklarla beraber olmaktan da gerçekten çok haz aldım. Bursa'da kurulu olan Karapapak ve Terekeme Derneği yöneticileri arkadaşlarımız da buradalar. Biz Bursa'da Karapapak ve Terekemeler Derneği'ni kurduk. Terekemelerin ve Karapapakların Bursa'da ananelerini, göreneklerini, geleneklerini yaşatmak üzere epey bir çaba harcıyoruz. Gönül isterdi ki Türkiye'nin çeşitli İl ve ilçelerinde de bu tür dernekler kurulup bu kalabalığın birkaç katını toplamak ve toplanan kalabalıkla şenliklerimizi yapmak, daha görkemli şenlikleri yapmak ve birilerine mesaj vermek bizim için daha iyi olacaktı. Ancak burada gördüğümüz kadarıyla biz Karapapak ve Terekemeler muhtemelen hep yönetilmeye alışığız. Hiç yönetmeye alışık olmadığımız için de nüfusumuz çerçevesinde burada nüfusumuza oranla çok bir kalabalık göremediğimiz için de maalesef üzüntü duyuyorum. Ancak Terekeme ve Karapapaklar Türkiye ve Bursa'da, İstanbul'da toparlarsak Türkiye'de çeşitli iş kollarında gerçekten bir yerlere gelmiş arkadaşlarımız, bireylerimiz, üyelerimiz var. Ancak bu kendi çabasıyla bir yere gelmiş bu arkadaşlarımız çeşitli sektörlerde basın, matbaa, çimento, demir çelik, hayvancılık, ulaşım, enerji gibi dallarda Bursa'ya ve Türkiye'ye yön veren arkadaşlarımız olmasına rağmen ama içimizden Türkiye'yi yönetme sevdası içerisinde olan kişi ve kuruluşların başında olan birçok terekeme arkadaşımız olmasına rağmen yeterli olmadığını da görüyorum. Şimdi sizlerden Sayın Terekeme ve Karapapaklar, ricam şudur. Demin Önder Bey'in, Doktor Önder Bey'in de dediği gibi birlik olalım, beraber olalım. Bir her zaman birdir ama yanına bir daha koyduğunuzda bu iki değildir, on birdir. Yanına bir daha koyduğunuzda üç değil, yüz on birdir. Yani burada bizim gerçekten eğer Önder Bey'in dediği gibi de bir yerlere talip olacaksak birlik ve beraberlik içinde olmamız, terekeme ve karapapaklık ruhunu çocuklarımıza aşılamamız ve bu aşamada da Türkiye'ye yönetim adına yön vermemiz gerekirken maalesef şu anda böyle bir yön verme harekatımız veya çoğunluğumuz olmadığı için de üzülmekteyiz. Sizlerden ricam lütfen birlik ve beraberlik olalım. Bizler birbirimizi yüceltelim. Birbirimize köstek değil destek olalım. Onun için bu duygularla hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.
Sayın Başkanım teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık diyorum. Yine İstanbul'a büyük hizmetleri olan Sayın Gürbüz Çapan Beyefendi'yi mikrofona kadar biz davet edelim. Sayın Başkanım, lütfen birkaç kelime de siz terekemelere sarf edin.
Yine Terekeme Karapapakların piri Kalender Veli Bey'in torunu aramızda. Onu çağıralım. İsmini biz almamışız ama kendisini kendilerini takdim edecekler. Tamam başkanım.
Efendim, Kalender Veli aşağı yukarı bin üç yüz kırklı yıllarda Terekeme Karapapak boyları içerisinde İslamiyet'i çok doğru bir biçimde Terekeme Karapapaklara aktaran Karapapak boyunun piri, velisidir. Bizde bir kalender barı diye bir bar vardır. Bu Kalender Veli'yi karşılarken Karapapaklar hanım erkek oynayarak şeylerini, velilerini karşılardılar. Zaman içerisinde tabii kopukluk oldu ama şimdi artık bu kopukluğa biz son verdik. Yeniden bağladık. Pirimiz Kalender Veli'nin torunu, bakalım bize ne diyecek? Buyursun desin.
Değerli dostlar, ben Ankara ili Çubuksele köyünde yatan Seyit Siyanfak'ın oğlu Seyit Kalenderveli'nin torunuyum. bin üç yüz kırklı yıllara kadar elimizdeki belgelerle Sayın Onur Hocama kitabı belgeyle sunduk. bin üç yüz kırklı yıllara kadar hep beraberdik. Fakat aradaki mesafelerin uzak oluşu, Kalenderveli'nin Hakk'a yürüyüşünden sonra kopukluk oldu. Bir gün Onur Hocam'ın bana üç yıldır, bu senenin dördüncü yıl telefonlarla irtibat kurup illaha gel. Hocam ben yalnız bir insanım, gelip gidemiyorum ama bundan sonra içinizde abi, kardeş, can, gönül, dede, mürşit hep bir arada olacağız. Hepinizi saygı ve sevgilerimle sonsuza kadar kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun, güzel günler sizin olsun. Derneklerinize de sahip çıkın. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Zahmet etti. Buraya kadar geldi gerçekten. Hatırımızı kırmadı. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Aynı zamanda da yolcu ediyoruz tabii, Ankara'dan geldikleri için yolları uzun, kusuruna kalmayın. <laughs> Olsun.
Ben şu arkadaşımı özellikle istirham ediyorum. Hem köylüm hem Terekeme Eğitim Camiası'ndan gelen bir arkadaşımı davet etmek istiyorum. Tuncay Zavutçu'yu ben davet edeyim. Sadece kısa ve bir öz şiirini takdim etsinler. Hoş geldin efendim.
Değerli dostlar, hepiniz bu güzel ve anlamlı güne hoş geldiniz diyorum. Ey kara papaklı terekemeler, bu güzel şölene hoş geldiniz. Birliğin temeli sevgiyle başlar, bu saza sohbete sefa geldiniz. Zavotçunun sizden budur dileği, kültüre sanata verin emeği, birleştirsin sizi Karapapak Derneği, bu aşkı muhabbete sefa geldiniz diyorum. Şimdi değerli dostlar, biz ırkçı, ayrımcı, bölücü değiliz. Ancak ülkemiz biliyorsunuz imparatorluğun devamı olan bir ulus yaratmaya çalışmaktayız. Bu ulusun bireyleri çok değişik etnik kökenlerden gelmektedir. Bizim amacımız, biz e, kara papakların, terekemelerin ülkemizdeki çoğunlukla bulunduğu yöre olarak Kars'ta olduğunu biliyoruz. Yöre, terekemeler yurdumuzun birçok yörelerine dağılmışlardır. Bu birliği oluşturmak ancak bu ulusal sürece, bu oluşum sürecine katkı sunmak amacındadır bu dernek. Ben de onun için buradayım. Bu vesileyle terekemelerin öz yurdu, yurdumuzdaki öz mekanı olan Kars'tan bir selam söyleyelim mi Anadolu'ya? Sağ olun. Ulusun gururu, yurdun kalkanı, tarihlere sığmaz şöhreti şanı. Yıl bin altmış dörtte Selçuk Sultanı, Alparslan'la erdi şanlı utkuya. Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Tarihi dayanır eski çağlara, havası şifadır hasta sağlara. Dostlar gide yaylalara dağlara, reyhan, merze, kekik, yarpuz soluya. Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Baharında ova yayla renklenir, lale güle bin bir çiçek eklenir. Güze doğru bal kaşarı yüklenir, Ankara, İstanbul, İzmir, Çorlu'ya, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Orada kimse çıkmaz büyük sözünden, sapmaz kültüründen, kopmaz özünden. Aşığın döşünde telli sazından, divan, tecnis, birlik, barış sağlıyor. Kars'tan selam olsun Anadolu'ya.
Kars'ta herkes taraf olur haklıdan. Çok muamma çözmüş şenlik saklıdan. Pe peyle coşturan Çobanoğlu'dan, Karacaoğlan Yunus Dadaloğlu'ya, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Cennettir Karslı'nın gönül sarayı. Sohbeti andırır ilmi deryayı. Hasan Harakani Celal Baba'yı, Eyüp Sultan, Fatih, Kanuni Duya, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Berat almış nice zorlu savaştan, sinesinde şehidi var her yaştan. Allahu Ekber'den, Sarıkamış'tan, Anafartalara, Gelibolu'ya, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Çok adsız kahraman çıkmış o yerden, Muhtar Paşa namlı doksan üçlerden. Cihangiroğlu'yla Karabekir'den, Atatürk, İnönü, Fevzi Paşa'ya, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Herkes tanımalı Kars'ı yakından. Nice zalimlerin gelmiş hakkından, Zavotçuyla, Zavotçuyla Gazi Kars'ın halkından, devlete, millete, şanlı orduya, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bu güzel ortamı hazırlayan Sayın Başkanımız Önder Aksu Bey'e ve Bursa Terekemeler Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, biz sana size teşekkür ediyoruz. Şimdi sayın misafirler, değerli müzisyen arkadaşlarımız var. Özellikle aşıklarımız var. Önce Mürsel Sinan Beyefendi de aramızda. Kendisini göremiyorum ama birazdan gelecekler. Birazdan gelecekler. Yine Gürcistan'dan bir aşığımız var. İlkin Borçalı. Bir oyun havası. En azından bu konuşmalardan sonra bir kendimizi yenileyelim.
Dün geceler kaydım ya, az kaldı kılçıka. Dün geceler derinlere, az kaldı kılçıka.
Gel.
Araza gemi geldi, gemiyle hamı geldi. Ağla sana gözlerimle. Ne gelen var ne giden, anam ne gelen var ne giden. Haber alem çıldırdan ana, haber alem
Kars'ımda. İki kız girer düğüne boylarına kurban. İki kız gelmişti güne boylarına kurban. Ben kurbanam küçüğüne huylarına hayran. Ben kurbanam küçüğüne huylarına kurban. Sarı babuş tabanda ne kız ne gezir yabanda. Sarı babuş tabanda ne kız ne gezir yabanda. Egil egil aha öpenmiş para var babanda. Egil egil aha öpenmiş para var babanda. Aman imam canım imam başım kıçım kalabalık. Aman imam canım imam başım kıçım kalabalık. Doldur vereceğim kadehi belki yoldan usanırız. Doldur vereceğim kadehi belki yoldan usanırız. Sallanık bağdan gelelim ay maralım bir su. Sallanık bağdan gelelim ay maralım bir su. Kurudu dilim damağım dile gelin bir su. Kurudu dilim damağım dile gelin bir su. Kaşları kara yarim, gözlerine yarim. Kaşları kara yarim, gözlerine yarim. Sevdimden ağlamadım, başıma bela yarim. Sevdimden ağlamadım, çıldıra bela yarim.
Kaşların karasına gül koydum arasına, kaşların karasına ne gül koydum arasına. Ben ömrümü harcadım çıldırım aralığına, ben gönlümü harcadım bir deli sevdasına.
Sen de gel de yardım et. Ne yardım? Yoğurt getireceğiz, su getireceğiz.
Can hocam can.
Sen gel de yardım et. Ben çekim yapıyorum. Gel. Anahtar var mı? No.
Karşıda da kuş oturur yar yana yana teller, baykuş kuşa yem getirir bir yana dara teller. Yar senin vaksın duruşun yar yana yana teller, bak beni burada bitirir bir yana dara teller. Yar yana yana tellerin dara bir yana teller, kız yana yana tellerin dara bir yana tellerin. Can ferekeme can. Kuşburnu dikeneyim, kavak hazeli yarim, birbirine döküleyim, ay dünya güzeli yarim, kirkirine bal.